Yıl bin dokuz yüz on beş, Çanakkale Savaşı'nın en kanlı günleri. Bir temizlik birliği harap olmuş siperleri geziyordu. Sessizlik çökmüştü. Yalnızca rüzgarın uğultusu duyuluyordu. Tam o anda bir asker çamura bulanmış bir kağıt parçası fark etti. Kağıdı eline aldığında üzerinde solgun bir mürekkep izi vardı. "Anne beni merak etme," yazıyordu. Kağıdın altındaysa bir isim, Mehmet Ali, on dokuzuncu Alay, üçüncü Bölük. Birlikteki kimse o ismi hatırlamıyordu. Ne kayıtlarda vardı, ne listelerde. Ama o mektubun ardında bir hikaye saklıydı. Savaşın en çetin günlerinde Mehmet Ali, Balıkesir'in küçük bir köyünden gelmişti. Köyde nişanlısı Zeynep'i bırakmış, "Ben giderim, sen dua et yeter," demişti. Her akşam siperin içinde dua eder, Zeynep'in ona verdiği mendili cebinde taşırdı. Bir gece düşman ateşi bastırdı. Mehmet Ali'nin bulunduğu siper yerle bir oldu. O günden sonra ondan bir daha haber alınamadı. Ne bir mezar yeri, ne bir iz. Yıllar sonra işte o mektup bulunduğunda, mektubun arka yüzünde kimsenin fark etmediği bir cümle daha vardı. "Bu toprakta ölsem de seni yine bulurum Zeynep." O gün bugündür Çanakkale'deki o bölükte görev yapan askerler anlatır. Gece sessizliğinde rüzgarla birlikte bir ses duyulurmuş. "Zeynep, ben geldim." Bazıları bunun sadece rüzgar olduğunu söyler. Ama bazıları bu hikayenin gerçek olduğunu ve o mektubun şehidin kalbinden kopup bugüne kadar ulaştığını.